Merhaba. Bazen bilgisayarımıza kurduğumuz programlar düzgün çalışmayabiliyor. Bu programların düzgün çalışmasını engelleyen etmenlerden birisi sistemin güncel olmamasıdır ya da sürücülerin güncel olmamasıdır. Bu video bunların güncellenmesiyle ilgili bir takım yöntemler, bilgilendirmeler içermekte. Ben e, örneği Windows on üzerinden vereceğim. Windows onun güncel tutulması önemli. Ayarlara giriyoruz. Güncelleştirme ve güvenlik. Windows Update'deyiz. Şu anda sistemim güncel görünüyor. İsteğe bağlı güncelleştirmeler mevcut olabilir ama kritik güncelleştirmelerin e, yüklü olması, e, yüklediğiniz programlarında e, düzgün çalışmasını e, düzgün çalışmasına olanak tanımaktadır. Sürücülerin güncel tutulması için de Driver Booster adlı programı önerebilirim. Google'da Driver Booster şeklinde arama yaptığımızda iobit nokta com sitesi, buradan indiriyoruz. Program indirildi. Kurmaya başlıyoruz. Eğer e, sistemimiz herhangi bir izine yönelik bir şey soruyorsa bunun izinleri verelim. Buraya hayır diyelim ve ileri diyelim. IObit haber bültenine abone olması ile ilgili bir bildirim. Hayır, teşekkürler diyoruz. Şu tiki kaldıralım. Şimdi tara diyelim. Bu ücretsiz deneme sürümü olduğu için her gün iki, bazen bu ikiden fazla da olabiliyor. Sürücüyü güncelleştirebilir. Tüm sürücülerin tek seferde güncelleştirilmesi için tam sürümün satın alınması gerekiyor. Şu anda zaten sistem güncel. Eğer bunlar güncel olmasaydı bazı şeyleri seçebilirdik burada. Seçtikten sonra tik işareti koyduktan sonra güncelleştir diyebilirdik. Bu şekilde sisteminizi güncel tutabilirsiniz.